Abi bak Kenan abi kötü bir adam değil. Hemen anlamadan dinlemeden üstüne yürüdün adamın ya. Ya adamcağız ticaretten de anlıyor. Ya ne olmuş adam dükkanlarını yaptırdıysa yani suç mu?
Güzel kardeşim benim. Ben adamın kendi düvenlerini yaptırmasını derim. Ne yaparsa yapsın beni ilgilendirmeyin. Bu hanın düzenine kastedemez. Ya sen hayırdır ya? 3 gün önce tanıdığın adamı mı savunuyorsun be? Bana bak Zeynel Efendi, düne kadar biz vardık senin yanında. Daha bunu da hatırlatırım sana.
Abi bak yanlış anlıyorsun.
Anlat baba bir şey Zeynel.
Eyvallah.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Mithat, sakin ol bir. Bak han tarihi olabilir ama sonuçta bir ticaret alanı, biz de burada ticaret yapıyoruz.
Ya sen ne diyorsun ya, ne hanı? Senetlerden bahsediyorum ben. Ya sen bana adamlık, delikanlılık palavraları attın. Aramızda kalacak dedin. Benim senedimin Alpay'da ne işi var?
Of. Ya hiç sorma. Tamamen benim dışımda gelişti. Muhasebeci hata etmiş. Bana demeden Alpay'a vermiş. Malum o da ortağım, tahsilat işleri onda. Hiç hoş olmadı biliyorum ama elimde olan bir şey değil.
Sana güvenen de kabahat.
Mithat'cığım lütfen ama benimle ilgisi yok bu durumun.
Bana bak. Hiç olmazsa o Alpay'ın ipini kısa tut. Vakitli vakitsiz benim karşıma çıkmasın senetlerde. Ben vakti geldiğinde buraya gelip ödeyeceğim.
Ne oluyor Mithat? Neyin senedi bu?
Olmadı Seyit Ali, olmadı. Babalarımızdan, atalarımızdan kalan mirasa sahip çıkmadık. Vakti zamanında dediydim ben sana ama dinlemedin ki sen beni.
Ya bana bak, bana niye yüklenin ki? Adam gitmiş dükkan sahiplerini dize getirmiş, malın mülkün sahibi olmuş. Ama sanki malın mülkün sahibi olunca bizim kökümüzün de mi sahibi olucu?
Ha, senin için dünya malı öyle mi?
Ya bana bak, bizim atalarımızdan, babalarımızdan bize miras kalan birliğimiz, beraberliğimiz, dostluğumuz. Çok şükür. Ekmek kapımız duruyor. Şanımız da duruyor. Bunun böyle olmasını ister miydin diye soruysan istemezdim tabii. Ama oldu. Yapacak bir şey yok.
Yılanın başını vaktiyle nezeydik bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama senin derdin tasandan gözün kör oldu. Yok efendim kızı evden kovdum, yok konağı geri aldım, yok Mithat'la dövüş, yok Mahmut'la savaş. Daldın kendi aile işlerine. Kenan iti benim ailemin köküne kibrit çakarken sesimi duyuramadım ben sana.
Senin kökün ama biz ne zamandan beri senli benli olduk.
Kızın kabahatiyle o Alpayla Kenan itini başımıza doladığında meleğin yüzünden gelip girmediler mi işimize? Az daha Ömer'im de Defne yüzünden canından oluyordu ya. Sen şimdi sen ben olduk ayrı düştük deyin ya. Biz ne dersek edelim? Aa bak dikiş tutmuyor işte. Bu musibetler başımızdayken bir olucu yerimiz mi kaldı? Mirasımız gitti elimizden. Yetmez gibi bir de Ömer temelli kopup gidecek ciğerimin bağından. Sen de kalkmışsın başlarında dur everek bunları deyin ya. Bir derdin bu mu senin Seyit Ali?
Sen sen olaydın da bize ait olanın başında duraydın. Namerdin elinde yetip gitmeyeydi onca emek.